Yo, uh. Senin yolların var bazen gülüp geçtiğim ve aynı yolda yürürken hüzünle yaramı deştiğim. Bazen soğuk olur havan, bazen bunaltıcı. Yorulmana gerek yok, benim yolumu seçtiğim. Senin bir mahallen var, benim doğup büyüdüğüm. Şimdi baktığımda yıkık binalar tek gördüğüm. O yerde kayıp anılar ve bir çocuğun kabusu var, bir de yanında kavga ettiğim taş avlusu. Yalanla dolup taşar kavgalarla sokakların. Biz de rap yapardık sokakta dönerken plaklarım. Vardı birçok planlarım gerçek olmayan bir türlü. Şehrim kadar karanlık sardı yanımda kalanları. Duyduğum tüm yalanları unutmam gerekti bazen. Şehrim zaten toplamıştı benden arta kalanları. Ben de karar verdim artık ayrılmam gerek bu yerden. Ama aynı şehir yıktı aldığım tüm kararları. Bu kanlar kaldırımda kalır, yaksan şehri yarınım tıkalı. Kalır anılar hep bırakmadı peşimi. Bu raple biter ömrümün kalanı. Kanlar kaldırımda kalır, yaksan şehri yarınım tıkalı. Kalır anılar hep bırakmadı peşimi. Bu raple biter ömrümün kalanı. Mahallemi aydınlattı rapler, sokak lambaları. Şehrimdeki hip hop kaldırımdaki kan damlaları. Kankalarımla sabaha kadar rap yaptık sokakta. Sende kalsın kulaklık ve bir de pahalı markaların. Kafamdaki kılıç kalkan sesi savaş çağrısı. Bazen ilhamım olur bazen bitmeyen baş ağrısı. Komik olma rapten bahset öğretmeye kalkma sakın. Şehrimden çıktı yaptığın battle rap'in tanrısı. Günlerdir yazdığımdan kalemde derman kalmadı ve kafamın içinde sakladım kafiye kaskatı. Kalırlar oğlum kaç satır bilmem bu yeni başladı. Şehrimdeki battle bırakır ağzında kan tadı. Tonla bok atsanız da durmam bu rapim alın terim. Underground'a adım atma rapçi yoksa karakterin. Evde boş küfür kafiye yazdın bunu bilmen gerek. Rapte boş sözlere değil sokaktakine sanat denir. Kanlar kaldırımda kalır, yaksan şehri yarınım tıkalı. Kalır anılar hep bırakmadı peşimi. Bu raple biter ömrümün kalanı. Kanlar kaldırımda kalır, yaksan şehri yarınım tıkalı. Kalır anılar hep bırakmadı peşimi. Bu raple biter ömrümün kalanı.